Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç farklı aparatif tarif vereceğim. Bunlardan birisi patates salatası, diğeri Rus salatası ve diğeri Gaziantep yöresine ait zeytin salatası, yeşil zeytin. Öncelikle patates salatasını yapalım. Şöyle beş adet patatesimiz var. Onları bir güzel soyduk, yıkadık ve dört eşit parçaya bölüp bir güzel haşlayacağız onları. İçerisine çok az miktarda tuz ekleyip ve yine patates salatasını kullanmak için maydanozum ve yeşil soğanım var. Yeşil soğan miktarını artırabilirsiniz. Çok seviyorsanız eğer. Evde yeşil soğan yoksa kuru soğanlı da yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Günlerde yapabilirsiniz. Arkadaşlarla toplantılarda veya da yemeklerin yanında pratik bir salata amacıyla yine yapılabilir. Maydanozumu küçük küçük kıyıyorum ve daha sonra yeşil soğanlarımı da küçük küçük doğrayacağım. Yeşilliklerimiz hazır. Patateslerim de haşlandı. Ve patatesleri biraz e, küçültüyorum. Ne çok büyük olmalı ne çok küçük. Orta boyda olacak şekilde kesiyoruz.
Ve içerisine baharat eklemelerinde bulunacağım. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekledim. Yine bir buçuk tatlı kaşığı kadar acı pul biber ve olmazsa olmazı iki tatlı kaşığı kadar sumak ekledim. üç dört yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum ki hem parlak düşsün hem de lezzet katsın diye. Ve nar ekşisi ve limon ilavesinde bulunuyorum. Ve böylelikle patates salatamızı hazırlamış oluyoruz. Gerçekten enfes bir lezzet. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Ve patates salatamız hazır. Yine haşlamış olduğum patatesten Rus salatası da yaptım size. Pratik, evde, sağlıklı, en basit bir şekilde Rus salatası nasıl yapılır onları da yine size göstermek istedim. Hepsini birlikte bir güzel haşlayacağız. Zaten havucun tadına bakın, baktığımızda yumuşamış olduğunda diğer malzemelerle eşit bir şekilde zaten haşlanmış oluyor. Bu şekilde haşlanmaya bırakıyorum. Ve haşlandı. Patateslerimi çok küçük bir şekilde doğrayacağım yine. Sosunu hazırlayalım. bir su bardağı kadar yoğurdum var. İsterseniz süzme de kullanabilirsiniz veya yoğurdunuz tatlı ise normal yoğurt da kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı tuz ilavesinde bulundum. Ve içerisine yaklaşık dört yemek kaşığı kadar da mayonez ekledim. Bir güzel çırpıyorum. Birbirine karışsın malzemelerin hepsi diye. Ve patatesimi küçük küçük doğramaya başlayacağım şimdi. Evet, yoğurt sosumuzu da ekledik. Diğer malzemelerle bir güzel karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi çok pratik, çok harika lezzetler. Makarnanın yanında harika oluyor. Kesinlikle o şekilde yemenizi tavsiye ederim. Ve böylelikle haşlamış olduğum beş adet patatesten hem patates salatası yaptık hem de Rus salatası yaptık. Çeşitlilik açısından da lezzetli oldu.
Üçüncü ve son tarifime geçiyorum. Yeşil zeytin salatası. Tatlanmış olan yeşil zeytinim bu Nizip'e aittir. Yani bundan zeytinyağı yapılıyor. Salamura yeşil zeytinlerden değil arkadaşlar. Onu bir güzel tatlandırdık biz. üç gün suda bekletiyoruz, sabah akşam suyunu değiştirip. Daha sonra onu bir güzel sıcak suyla hafif böyle elimde sıkar gibi yaptım. Bunun içerisinde maydanoz ve ceviz kullanacağım. Sabah kahvaltısında yaptığım için yeşil soğan kullanmadım. Ama e, öğün içerisinde yapmak isterseniz içerisine yeşil soğan veya kuru soğan eklemesine de bulunabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi cevizlerimi ufak ufak kesiyorum. Maydanozlarımı da kıydım. Bu da yine çok harika ve lezzetli bir tarif. Bunu da kesinlikle kahvaltılarda denemenizi tavsiye ediyorum. Tüm malzemeleri karıştırma kabıma alıyorum. İçerisine maydanozum ve cevizimi ekliyorum. Yine bunun da olmazsa olmaz baharatlarından sumak kesinlikle kullanıyoruz. Tam bir vitamin deposu arkadaşlar. Şöyle içerisine tuz ekleyeceğim. Çok az bir miktarda. Nar ekşisi ilavesinde bulunuyorum. Ve yine kırmızı biber ekleyeceğiz. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar. Son olarak da sumak ve çok az bir zeytinyağı ilavesinde bulunuyorum. Hem parlak görünsün hem de lezzet katsın diye. Ve şöyle bir tatlı kaşığı kadar da sumağımı ilave edip salatamızı bir güzel karıştırıyoruz. üç adet tarifle birlikteydik bugün. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Zil butonunu da açık tutup yeni videolardan haberdar olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.